Elazığ'da otizmli çocuklar duyu odaları ve atlı terapiyle hem duysal bütünleme anlamında eğitimler alıyor hem de hayata sevgiyle hazırlanıyor.
Şimdi bak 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 bak. Ahmet hele bak Ahmet. Ahmet ha buraya bak.
Mavi Işık Otizm Derneği tarafından hayata geçirilen atlı terapi otizmli çocukların umudu oldu. Çocuklar haftanın belirli günlerinde tesise gelerek at binip rehabilite oluyor. Bu uygulama özellikle insanlarla iletişime geçmekte zorlanan otizmli çocukların konuşma gelişimlerine ve sosyal becerilerine katkı sağlıyor.
Bu özel durumlarının dışında kendilerinin özel yetenekleri var. Ve bizler de bu özel yetenekleriyle birlikte topluma katılımlarını sağlamak amacıyla gerekli destekleri sağlamaya çalışıyoruz. Topluma tam katılımları noktasında özellikle hipoterapi, arkamızda gördüğünüz atlı terapi dediğimiz alanda çeşitli çalışmalar yapılıyor.
Aynı zamanda rehabilitasyon merkezine gelen çocuklar eğitimciler nezaretinde duyu odalarında hem hidroterapi hem de duysal bütünleme anlamında çeşitli eğitimler alıyor. Hayata hazırlanan otizmli çocukların gelişimleri de takip ediliyor. Dernek Başkanı Mehmet Emren atlı terapinin önemine değindi.
Terapiyle ilgili yapılan çalışmada özellikle dönem dönem her birey için, yani her gün yapılan bir çalışma değil, eğitimcilerimizin kontrolünde eğitimin bir parçası olarak kullanılıyor. Yani akademik çalışmalarının yanı sıra özellikle duysal anlamda gelişimlerine katkı sağlamak için atla haşır neşir olmalarını ve atla duysal anlamdaki eksiklerini, duyu eşiklerinin daha normal bireyler düzeyine gelebilmesi için yapılan bir çalışmadır.
O kablo değil hocam şeyin.